Dilovası'na götürmek istiyorum. Bizim takipçisi olduğumuz temel konulardan birisi ve yaşatmak istediğimiz değerler. Onlardan birisi çevre, birisi de çalışanların hakkının, hukukunun korunması.
Sendika hakkımız engellenemez.
Herhangi bir imzamız yok. Herhangi bir şeyimiz yok. Sadece çay molasında benim videolarımda var. Orada bay bay yaptım diye benim iş çıkışım verildi. Neymiş efendim? Sendikaya destek veriyorum. Vereceğim tabii.
İddiaya göre patron sırf sendikaya üye oldukları için 46 işçiyi ücretsiz izne çıkardı. İki işçiyi de eylemdeki arkadaşlarına destek verdi diye işten attı. Dilovası'ndaki fabrikanın önü işçilerin dayanışma sesleriyle yankılandı.
Bizler çocuklarımıza,
bizler çocuklarımıza
onurlu bir gelecek bırakacağız.
Onurlu bir gelecek bırakacağız.
Kocaeli Dilovası'nda Havalandırma Endüstri Sanayi Fabrikası'nda çalışan işçiler anayasal haklarını kullanarak BirlesikMetal İş Sendikası'na üye oldu. Patron iddiaya göre toplu sözleşme isteyen sendika üyesi 46 işçiyi bir aylık ücretsiz izne çıkardı. İşçiler 19 Ekim'de fabrika önünde eylem yaptı.
Toplu sözleşme masasına oturana kadar biz bu işten vazgeçmeyeceğiz.
Bu sırada iddiaya göre çay ve yemek molasına çıkan iki işçi de eylemdeki diğer işçilere el sallayıp selam verdikleri için tazminatsız olarak işten çıkarıldı.
Ben 2,5 senemi verdim buraya. 2,5 senemi. Psikolojimi bozdular içeride. İçeride bana baskı yaptılar, baskı.
İşçiler çarşamba günü fabrika önünde daha kalabalık olarak bir araya geldi. BirlesikMetal İş Sendikası Genel Başkanı Adnan Serdaroğlu da destek için oradaydı.
Burada 46 arkadaşımız ücretsiz izinde, iki arkadaşımız hukuksuz olarak işten atılmış durumda.
Sendika hakkı engellenemez.
İşveren içeride çalışmaya devam eden işçilerin eylem yapan işçilere destek olmasını engelleyebilmek için fabrikanın ön bahçesine tır çektirdi. İçeride çalışanlar varken yemekhane önündeki kapıyı ve güvenlik kapısını da kilitledi.
Dün selam verdiler diye bugün yemekhane kapısını kilitledi.
İşçinin örgütlü gücünden korkuyorlar. Korkmaya devam etsinler. Çünkü kazanacağız. Kazanan biz olacağız arkadaşlar.
Öte yandan aynı organize sanayi bölgesinde bir elektrik fabrikasında da 10 işçi iddiaya göre yine sendikalı oldukları gerekçesiyle Temmuz ayında işten çıkarıldı. Onların eylemi de sürüyor.
Senin bura yol mu? Orası yol ama görmüyor musun?
Tazminatları için yola çıkan ve Ankara'ya yürümek isteyen Somalı madencilere ise Manisa Valiliğinden yeni bir yasak geldi. Valilik 12 Ekim'de verdiği yasağı uzatarak yolda zincir yapmayı ve zincir yaparak yürüyüş yapmayı yasakladı.
Diyarbakır'da.